Yüksek düzeyde değilse sizden ricam günde yaklaşık 25-30 dakikalarla başladığınız, haftada 4-5 defa yaptığınız yürüyüş diz bölgesindeki eklem yüzlerinin hareketiyle birlikte kıkırdağa gelen kan dolaşımını artıracağı için aynı zamanda o bölgede iyileşmeyi de destekleyebilirsiniz. Yapabileceğiniz en önemli şey açık havada yapacağınız bu yürüyüş. Daha önce dışarıda yürüyemeyenler yürüyüş bandı kullansak olur mu, dizimize zarar verir mi diye sormuşlardı. Onun videosunu da buradan çıkan linkten izleyebilirsiniz. Aynı zamanda evde bisiklet sürmek de diz eklemine zarar vermediğini gösteren çalışmalar yine buradan çıkan linkteki videomda mevcut. Dolayısıyla imkanınız varsa dışarıda yürüyüş. Yoksa evde yürüyüş, yürüyüş bandında. Eğer evde de eliptik bisikletimiz varsa yine evdeki bisiklet ergometresi ya da eliptik bisikleti kullanarak o bölgedeki dolaşımı artırarak kıkırdağın beslenmesini sağlayabilirsiniz.